En El Aşk bir de şiire el attı. Vallahi attı yani. Ben daha ne diyeyim?
Aslında şiir romandan daha eski. Ben onlar basılmasın diye çok büyük bir çaba sarf ettim. Şiirlerim çok geç basıldılar. Yani 95 yılından kalma şiirler var içinde. Çünkü ben kendime şair demek de istemiyorum. Hani yazıyorum. Evet, bu kız şiir de yazıyormuş, daha doğru bir şey benim için. Şair biraz fazla ne diyeyim, abartılı geliyor henüz.
Ama siz öyle hissettikten sonra kime ne ki?
Onu okuyucu değerlendirsin. Şair demek istiyorsa okuyucu desin.
Şiir mi okuyacaksınız?
Okuyacağım galiba kesin.
Onur Şan bir de süper müzik yapıyor şiire.
Eyvah, ne okuyalım? Kainatın en güzel kokularını çaldım. Amber biziz, misk biziz, leylak biziz, zambak biziz. Hırsızım artık ve kıskanç ve hırsızsam da senin yüzünden ve kıskançsam da ötürüdür senden. Duydun mu? 7 kıtaya haber saldım. Zambak aradım, misk aradım, amber aradım. Bil ki hepsi bahane, ben aslen bizi aradım. Çığırtkanlar gezdi dünyayı, sesleri kısılıncaya dek dönmediler. Ayaklarına kara sular ininceye dek. Ve dürbünler yaptırdım uzağı daha uzağa görsünler diye. Ve gözlerine kan oturuncaya dek arattırdım. Ya bulup döndüler ya kör olup öldüler. Ödüller koydum her bir kokuya, ıtıra, ılgına, yasemine, hanım eline, kesif iğde kokusuna. Bulan bulduğundan geri durmasın istedim ve servet. Ömrümle birlikte onu da kokunun uğruna tükettim. Kokunu yitirmek ölüm gibi, ruhuma istifledim kokunu. Bildiğim en gizli yer orası, en erişilmez, en bilinmez. Dehlizlerim var benim, kimse bilmez. Ve o dehlizlerdir, dehlizlerdedir imbikler. Ben o imbiklerde süzdüm seni, binlerce defa damıttım, damıttım da kaç kez damıttım saymadım. Damıttım sevgini, damıttıkça sakladım, damıttıkça saklandım ve ruhum ve benliğim nicedir kokuna teslim. Bil ki hayatımızın özü şu minicik gözyaşı şişesinde, imbikten süzülen birkaç bin yıl, birkaç damla. Biziz, biz bizde gizliyiz, biz de bizden gizliyiz.
Bizim pencereler yele karşıdır. Muhabbet dediğin karşı karşıdır.